Bismillahirrahmanirrahim. Allah'a hamd ederiz. Zerrat sayısı kadar Rabbimize hamdolsun. Bugün hepimiz veya pek çoğumuz zindanlarda olabilirdik. Daha masum gibi duran darbeler bile binlerce aileyi, mümini zindanlarda çürütmüş, mezara koymuştur. Afrika ülkelerinde bile görülmeyecek hunharlıkla yapılmış bir darbe teşebbüsünden sonra Rabbimize hamd ederiz, şükrederiz. Çoluk çocuğumuzla bir aradayız. Rabbim tekrarından, beterinden, benzerinden muhafaza buyursun. Dualar ediyoruz. Ancak ibret müminin karakteridir. İbret alır. Tefekkür eder. Bir delikten bir defa geçer mümin. Bulduğu her delikten geçen insan iyi mümin değildir. Biz bu çapta büyük bir afet olarak yakın zamanda görmemiştik. Ama bugün bütün dünya <laughs> Müslümanlarının derin düşüncelere girmesine sebep olacak çapta bir afetle karşılaştık. Düşünmemiz gereken şeylerden biri şudur. Biz Allah'a ve peygamberine iman ederken peygamberi için abduhu ve rasuluhu diyoruz. Allah'ın kulu ve peygamberi. Kul olduğu için de onu ilahlaştıramıyoruz. Kendisi Peygamber aleyhisselam Efendimiz Hristiyanların İsa'yı ilahlaştırdığı gibi siz beni ilahlaştırmayın buyuruyor. Bugün bu hain teşebbüs hepimize ilahlaştırılmış önderlerin bulunduğu grupları, hiçbir fikrine itiraz edilmez bir kişinin yönetimiyle devam eden bütün dernek, vakıf, tarikat çalışmalarını hesabı sorulamaz, muhasebesi yapılamaz paraları, başkasının parasını tüketenlerin bulunduğu oluşumları nasıl İslam'a mal ettiğimizi, bir kişinin idaresiyle, sevkiyle yürüyen, adeta ilahlaştırılmış, öl derse ölmek sevap, yaşa derse yaşamak hayat anlamında abartılmış önderler, bir de buna Kur'an'ı, peygamberi, cenneti, mukaddesatı alet etmişler. İçimizden nasıl türüyor?
Bu kadar neden dalgın bulunuyoruz? Ömer bin Hattab gibi bir adama biz senin yanlışını düzeltiriz denebiliyor da bazı insanlara sen yanlış yapmış olabilir misin diye sormanın bile dinden çıkmak kadar, cehenneme girmek kadar, ehli sünnetten çıkmak kadar kötü telakki edilmesinin sonuçlarını görmek zorundayız. 1000 kişi bir kişiyi bu kadar delirtirse o bir kişi 1000 kişilik katil ordusu kuruyormuş demek ki. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.